Lan sen kadınsın lan, nasıl böyle clutch alıyorsun?
Bir düşman kaldı.
Amatör.
Tek tabanca.
İlla bunu yapmamız.
Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün Valorant oynuyoruz. Sonunda bir Valorant videosu paylaşabildim. Bugün size bir win bir lose olacak şekilde iki maçla geldim. Fena geçmedi maçlar. Umarım siz de izlerken keyif alırsınız. Onun dışında Kick'te yayınlar yapıyorum. Açıklamada da linki olacaktır. Gelirseniz çok sevinirim. Şimdi hadi çok uzatmadan videoya geçelim.
Dolduruyorum.
Sarsılacak. Düşmanlar var. Temizliyorum. Uğurlar olsun.
Spike B'de düştü.
Beklesene.
Ucube.
Fight'ta.
Beklesene bir.
Artık basacağınıza tek kişi zaten.
Bir düşman kaldı.
Orada.
O da
Arkanda galiba lan.
Orada.
Burada galiba bak.
Dolduruyorum.
Aa ben de gördüm lan orada sniper.
Ananı sikeyim 111.
Gizlice bakmak yok.
Spectre'leri var, Outlaw'ları var kanka. Vent'ten gelecekler.
Yani biri low, iki tane.
Patlatmam var bak, Vent'ten çıkacak. %100.
Ayakta kalan son oyuncu.
Atamadım başta. 65 şey.
Ya.
Biz niye böyle dağınık oynadık, ben onu anlamadım.
Ucuzcu.
Spike düştü. Spike aldım.
Sarsılacak.
Şerif'i atsana sonra.
Spike yerinde.
O nasıl bir pikmiş lan?
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Amatör.
Tek tabanca.
İlla bunu yapmamız gerekiyor
Eline sağlık lan.
Niye bu kadar tepki verdiler oğlum?
Ama o Şerif sanki bir yalandandı ya.
Orada bir oyunun şey oldu ya.
Evet.
Böyle bir geç geldi amına koyayım mermi.
Oyun bir duraksadı orada. Niye bu kadar tepki verdiler bilmiyorum. Çok gayet normal bir.
İyi uykular.
İki operatör var. Bir operatör.
Tuzak tetiklendi.
Işığa gömül.
Heaven.
Vuracağım kanka. Beklerseniz.
B'de düşman görüldü.
Canında olsun pikli. 102.
Ultim hazır. Bu gidişle kefen yetmeyecek.
Bunlar Hunter ya biraz bir tık.
Dolduruyorum.
Sarsarım.
Bir tane var sadece. Hadi iki var.
Sarsılacak.
Yerde kal.
Bir düşman kaldı.
CT gelecek.
Heaven'a da.
CT gelecek.
Temizliyorum.
Kur kur, rahat kur.
Spike yerinde.
Heaven'a geri çıkar belki adam. Dikkat et.
Kör eder.
Eğim yanıyor.
Helal. Ya ama.
Dön dön.
Dönüyor da kanka ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Mid'de tünemiş, şuraya bak. Orospu çocuğu. Tam şurada böyle iç.
Bitti gitti.
Gekko Vent'ten gelir.
Yük yetersiz.
Bekliyormuş ya. Dedim beklemezler bir kişiye agresif peek alırlar, ses verirler diye de.
Korkma. Kim vur diye gitmezler.
Dış yok.
Yukarı çıktı, Heaven'a çıktı. Heaven'a çıktı bak, arkana dikkat et Jet. Aa 104 onun bir can. Söylemesine bir smoke başlayabilir misin ya? Bunlar bence yine A denerler. Ver bura. Niye başlamadın ki kanka smoke?
Sallanacak.
A'da düşmanlar var.
Burası.
Tam burası.
Şuraya smoke var mı?
Sesleri salıyorum.
Heaven'a geldi. Önümde. Alo. Ya kanka bir şey yap. Abi.
Spike yerleştirildi.
Trap attı önüne Breach. Dikkat et, her yer trapli. Heaven hariç her yer trapli.
Işığa gömül.
Beni biliyor.
Bir tane daha trap atmış oraya.
Sallanacak.
Gekko'nun
Oye! Canavar geliyor.
Kör eder.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Harikasın be.
Teşekkür ederim.
Nasıl aldım var ya orada.
Rica ederim.
Eline sağlık.
Salaklar ya.
Bu ne ki? Patlatıyorum. Işığa gömül. Kör eder.
Ne bu kanka ya? Ya oğlum Cypher nerede ya harbiden?
Cypher nerede?
Onu aradım bir saat.
Abla Cypher main'de.
Mal
Main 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 main.
Ha main'de miymiş?
main de amına koyayım.
Ne yapacaklarını kestirmeye çalışırken kafayı yakmayın ha.
Trap koydu,
Düşmanı hafife almak
Çok mallı gibi oynadım ya.
Ben diyorum
Görüş kısıtlı.
Ama ben smoke'tan ölmeyeyim ya.
Gittim mi sandınız?
2 var bura. 2 A.
Timing deneyebilir abi sen dikkat. Dediğim gibi kill dog. Bunlar kill dog.
80 vurdu Jett half HP. CT'deydi o, önünde olabilir şu an.
Işığa gömül.
Timing'ine tüküreyim ya.
Uçacak.
Evden dönüyorum ben.
Trap attı. Trap attı.
İyi uykular.
Oye!
B girdi girdi.
CT de açılmış olabilir bu arada. Kurmadılar. Kuruyor şimdi. Ya da sizi bekleyeyim. Sizinle oynayayım ya.
Atsana saydı.
Sallanacak.
Ama
Ne kanka bu?
Patlatıyorum.
Bir düşman kaldı.
Zayıf.
Helal lan. Bridge sana bir şey diyeyim mi?
Hı.
Eğer round'u alamasaydınız direkt Clove'a yazıyordu. Şu anda her şey sana yazar.
Terbiyesizlik yapma.
Eline sağlık.
Ultim hazır.
Tamam.
Gözcü süresi doldu.
Ulan sen kadınsın lan, nasıl böyle kılıç alıyorsun?
Seçip saldırıyoruz. Tamam.
Ney?
Ufak bir şey ya. Ufak bir cinsiyetçilik sezdim de.
Sen kadınsın
Clove.
mı dedi?
İster misin?
Nereye attı acaba o? Burada.
Işığa gömül. Yazık. Sarsılacak.
Sarsıydı.
Kör eder. Temizliyorum.
İyican galiba lan o. Rafters.
Dolduruyorum.
Atladı, aşağı atladı. Oyun fiziğinden anladım.
Yakın infosu yok.
Kimin var?
Var. Ultimle oynarız.
Yavaş. Tuzağımı buldular.
Ne canım?
Burada.
Yük
Burada gördüm.
Spike yerleştirildi.
Kanka yardım. Biri bizim base'de, diğeri de burada.
Reis çok A kurdu bu arada.
Öldü.
Kaçmış.
Sağda sağda. Vent tarafı aynı.
Öyle sağ değil.
Ay ananı ya. Bu ne kanka ya?
Deme sen de amına koyayım.
Senin Allah ya.
Kanka ne yapayım ben?
Reis A'da.
Low.
Boş beleş.
İndi. Ultim hazır.
115 Cypher.
Dolduruyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Geldi geldi.
Sallanacak.
Cypher 1 HP.
Yakalarından yedim.
Spike yerleştirildi.
Oye! Canavar geliyor.
Ay ananı ya.
Enti abla GG, kendinize iyi bakın. Orospu çocuğu.
<laughs>
Saldıranlar.
Yani şu maçı gerçekten böyle kaybettik ya. Helal olsun ya. Neyse. Ama yine de iyi ilerledik.
Bu sefer heyecanlı olur.
Duman indi.
Var yine bura.
Dibine.
Girdi.
Bomba! Yakala.
Bir düşman kaldı.
Hazır.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Siper oluşturuyorum.
Bir düşman kaldı.
Kanka niye böyle oluyor ya? Şu hamam kontrolünü alın arkadaşlar.
Gökte ne var?
Hamam geldi.
Bir düşman kaldı.
O da hamam. Pardon lamba.
A'da düşman görüldü.
Sağ baştan say.
Bitirildi.
Duman indi.
Elbow.
B'de düşman görüldü.
Çekil şunu.
Bir düşman kaldı.
Elbow'da o da.
Çanta yolda.
Oh be, çok korktum.
İmha et.
Duman atıyorum.
Neredesin? Biri işaretlendi.
Dibine.
Düşman yerde. Sıradaki.
Şurada. Buraya bakıyorum.
Buradan geçmiş midir acaba timing atıp da?
Bir düşman kaldı.
Otur.
Ya biliyorum abi, ben bu adamı biliyorum ya, sen var ya sen yani ha ondan yani, anladın mı?
Şimdi
Ya köpek at.
Köpek aç.
Duvar at tamam. Hedefi bu.
Bomba!
Duman atıyorum.
Çanta yolda.
Zayıflatıyorum.
Dolduruyorum. Uyusun da büyüsün. Dolduruyorum. Yetersiz. Orada. Spike kuruldu.
Dibine.
Green'deydi.
Burası.
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
Burası.
Burada bir yerde pusuyor ya.
Beşli bela.
Ya şimdi az vuruyoruz ama öz vuruyoruz, yalan da yok yani.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
I am the professional player. Övmeyeyim de kendimi. En sondayım amına. <laughs>
Kuvvet işareti kurdum.
Çanta yolda. Yok. Dolduruyorum.
Dibine.
Şurada.
Dikkatimi dağıtmayın.
Hamamda ya.
İndirdim.
Duman atıyorum.
Vuracağım da short'a dikkat edin.
Bir düşman kaldı.
Dön dön, dönsene dönsene.
Her adımdan haberim var.
Bence bu seyit atma.
Oo.
Seni bulacağım. Bomba!
Arka pushlayabilir.
Çanta yolda.
Döndürebiliriz de aslında kalabalıksa. Dönsene ya.
Kuvvet işareti kurdum.
Yok demiyorlar ya.
Cypher'ı öldürdüm. Bence dönebilirsiniz. İpi attı mı?
Duman indi.
Spike kuruldu.
Sen seti al, başka bir şey istemiyorsan.
İki yukarı.
Ayakta kalan son oyuncu.
O ne oğlum?
Ya atacağın Jett smoke tüküreyim ya. Aptal aptal oynuyorlar.
Duman atıyorum.
Atsana ama.
Gökte ne var?
Kaçış yok.
Tam oyna öldü Cypher.
Duman indi.
İkisi işaretlendi.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Mermileri durduruyorum.
Dibine.
Dolduruyorum.
Spike kuruldu.
Heaven'ı smokelayacağım.
Ben lambayı yakın aldım.
Duman indi.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Çok iyi.
Çanta yolda. Sonlarına sürüklenecekler.
Duman indi.
Bomba dostum yolda.
Yük kalmadı.
Burada hamam var.
Bir düşman kaldı.
Geldi CT'den. Yanlış duymadıysam.
Spike yerinde. Dibine.
Dengesizleştiriyorum.
Duman atıyorum.
Burada.
Yok bir şeyim yok.
Saldıranlar kazandı.
Elinize sağlık.